9. Sınıf Coğrafya Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 114. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Coğrafya Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 1142. Ekolojik ayak izi anketini cevaplayınız. Ekolojik ayak izi anketi 1. Bitkisel besinleri, tahıl, meyve, sebze hangi sıklıkta tüketiyorsunuz? A. Nadiren, her gün az miktarda. B. Bazen, her öğünde bir miktar. C. Sık sık, her öğünün yarısında. D. Çok sık, vejetaryen. Cevap B. İkinci tavuk etini hangi sıklıkla tüketiyorsunuz? A. Nadiren, haftada bir kez. B. Bazen, neredeyse her gün. C. Sık sık, günde bir veya iki kez. D. Çok sık, her öğünde. Cevap B. Üçüncü kırmızı eti hangi sıklıkla tüketiyorsunuz? A. Nadiren, haftada bir kez. B. Bazen, neredeyse her gün. C. Sık sık, günde bir veya iki kez. D. Çok sık, her öğünde. Cevap B. Dördüncü balık etini hangi sıklıkla tüketiyorsunuz? A. Nadiren, haftada bir kez. B. Bazen, neredeyse her gün. C. Sık sık, günde bir veya iki kez. D. Çok sık, her öğünde. Cevap A. Beşinci süt, süt ürünleri ve yumurtayı hangi sıklıkta tüketiyorsunuz? A. Nadiren, haftada 2-3 defa. B. Bazen, günde bir defa. C. Sık sık, günde 2 defa. D. Çok sık, günde birkaç kez. Cevap B. 6. Evinizin dekorasyonu ve bakımı için aylık ne kadar para harcanıyor? A. 40 TL'den az. B. 40-80 Türk Lirası. C. 80-120. D. 120-160 Türk Lirası. Cevap C. 7. Giyim için aylık ne kadar para harcıyorsunuz? A. 40 TL'den az. B. 40-80 Türk Lirası. C. 80-120. D. 120-160 Türk Lirası. Cevap C. 8. Sanatsal ve kültürel faaliyetler için aylık ne kadar para harcıyorsunuz? A. 15 TL'den az. B. 15-30 Türk Lirası. C. 31-45 Türk Lirası. D. 45 TL'den daha fazla. Cevap D. 9. Evde kaç kişi yaşıyorsunuz? A. 1-3.
B. 3-6. C. 6-9. D. 9 ve üstü. Cevap A. 10. Isınmak için ne tür yakıt kullanıyorsunuz? A. Doğalgaz. B. Odun. C. Kömür. D. Mazot, akaryakıt. Cevap A. 11. Kullandığınız enerjinin ne kadarı yenilenebilir enerji kaynaklarından elde ediliyor? A. %75'ten fazlası. B. 50-25 arası. C. 25-10 arası. D. %10'dan azı. Cevap D. 12. Yaşadığınız konutun büyüklüğü ne kadardır? A. 50 m2'den az. B. 51-80 m2. C. 81-100 m2. D. 100 m2'den fazla. Cevap D. 13. Ailenizde ne tür bir araç kullanılıyor? A. Bir araç kullanılmıyor. B. Motosiklet kullanılıyor. C. İki kapılı bir araç kullanılıyor. D. 4 kapılı bir araç kullanılıyor. E. Kamyonet kullanılıyor. Cevap D. 14. Ailenizde araçla haftada kaç km yol yapılıyor? A. Araç kullanılmıyor. B. 1-25 km. C. 26-50 km. D. 51-75 km. E. 100 km'den fazla. Cevap E. 15. Tren ile bir yılda kaç km yol gidiyorsunuz? A. 175 km. B. 76-150 km. C. 151-250 km. D. 250 km'den fazla. Cevap A. 16. Seyahat etmek için bisiklet sürmeyi, yürümeyi ya da hayvan gücünü tercih ediyor musunuz? A. Her zaman. B. Bazen. C. Nadiren. D. Hiçbir zaman. Cevap A. 9. Sınıf Coğrafya Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 114 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.